Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bunlar gerçekleri açıklayan kitabın ayetleridir. Sen, onlar inanmayacaklar diye üzüntüden neredeyse kendine kıyacaksın. Eğer biz dilersek, onlara gökten kendisine boyun eğmek zorunda kalacakları bir mucize indiririz. Onlara çok merhametli olan Allah'tan hiçbir yeni uyarı gelmez ki, onlar bundan yüz çevirmiş olmasınlar. Üstelik bu uyarıyı yalanladılar ama alay edip durdukları şeyin haberleri yakında kendilerine gelecektir. Onlar yeryüzüne hiç bakmıyorlar mı? Biz orada her güzel çiftten nice bitkiler yetiştirdik. Hiç kuşkusuz bunda bir ibret vardır. Yine de onların çoğu inanmazlar. Hiç kuşkusuz Rabbin çok güçlüdür, çok merhametli olandır. Hani bir zamanlar Rabbin Musa'ya, o zalim kavme, Firavun'un kavmine git. Onlar hala sakınmayacaklar mı diye seslenmişti. Musa demişti ki, ey Rabbim, ben gerçekten beni yalanlamalarından korkuyorum. O zaman göğsüm daralır, dilim dönmez olur. Bu yüzden sen Harun'a da elçilik görevi ver. Üstelik onlara karşı bir suç da işlemiş bulunuyorum. Bu yüzden beni öldürmelerinden korkuyorum. Allah buyurdu: Hayır, ikiniz de ayetlerimizle gidin. Biz sizinle birlikteyiz ve sizi işitmekteyiz. Firavun'a gidin ve ona, gerçekten biz alemlerin Rabbinin İsrailoğullarını bizimle göndermen için görevlendirmiş olduğu elçileriyiz deyin. Firavun dedi ki, biz seni çocukken yanımızda büyütmedik mi? Ömrünün birçok yılını aramızda geçirmedin mi? Sonunda yaptığın o kötü işi de yaptın ve sen nankörlerden oldun. Musa dedi ki, ben o işi o zaman bilmeden yaptım. Sizden korktuğum için de aranızdan kaçtım. Ama Rabbim bana daha sonra hikmet verdi ve beni elçilerden yaptı. Başıma kalkmakta olduğun iyiliğe gelince, o senin İsrailoğullarını köleleştirmen yüzündendir. Firavun dedi ki, alemlerin Rabbi dediğin nedir? Musa dedi, eğer inanmak isterseniz, onun göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbi olduğunu anlarsınız. Firavun çevresinde bulunanlara, söylediklerini işitiyor musunuz? Dedi. Musa, o sizin de Rabbiniz, sizden önceki atalarınızın da Rabbidir, dedi.
Firavun, size gönderildiğini iddia eden bu elçiniz kesinlikle akıl hastasıdır dedi. Musa, eğer aklınızı kullanacak olursanız, onun doğunun, batının ve ikisi arasında bulunanların Rabbi olduğunu anlarsınız dedi. Firavun, eğer benden başka tanrı edinecek olursan, andolsun ki seni zindana atarım dedi. Musa da, sana gerçeği açıklayan bir şey getirmiş olsam da mı? Dedi. Firavun dedi ki, eğer doğru söyleyenlerdensen, haydi getir onu. Bunun üzerine Musa asasını yere attı. Bir de ne görsünler, asa kocaman bir yılan oluvermişti. Ardından elini koynundan çıkardı, bir de ne görsünler, el bakanlar için bembeyaz oluvermişti. Firavun çevresindeki ileri gelenlere dedi ki, işte bu gerçekten usta bir sihirbazdır. Sizi sihriyle toprağınızdan çıkarmak istiyor. O halde bu konuda ne diyeceksiniz? Onlar dediler ki, onu ve kardeşini bir süre alıkoy ve kentlere toplayıcılar gönder. Bütün usta sihirbazları sana getirsinler. Böylece sihirbazlar belirli bir günün belirlenen bir vaktinde bir araya getirilmişlerdi. Halka, siz de izlemek için toplanır mısınız denildi. Onlar da, eğer sihirbazlar üstün gelirse belki biz de onlara uyarız dediler. Sihirbazlar geldiklerinde Firavun'a, eğer biz üstün gelecek olursak bizim için bir ödül olacak değil mi dediler. Firavun dedi ki, elbette olacak. Hem o takdirde siz gözde kimselerden olacaksınız. Musa onlara atacağınızı atın dedi. Bunun üzerine onlar iplerini ve değneklerini attılar ve Firavun'un gücüne andolsun ki üstün gelen biz olacağız dediler. Sonra Musa asasını attı. Bir de ne görsünler, o onların uydurdukları şeyleri yutuyor. Bunun üzerine sihirbazlar derhal secdeye kapandılar ve alemlerin Rabbine, Musa ile Harun'un Rabbine inandık dediler. Firavun dedi ki, ben size izin vermeden ona inandınız öyle mi? Meğer o size sihri öğreten en büyüğünüzmüş. Ama yakında anlayacaksınız. Andolsun ki ben sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çapraz olarak kestireceğim ve sizi çarmıha gerdireceğim. Onlar dediler ki, bunda bize hiçbir zarar yok. Çünkü biz Rabbimize döneceğiz. Üstelik biz ilk inananlar olduğumuz için Rabbimizin kusurlarımızı bağışlayacağını umarız.
Biz de Musa'ya kullarımı geceleyin yola çıkar. Çünkü siz izleneceksiniz diye vahyettik. Sonra Firavun kentlere münadiler gönderdi ve şu ilanı yaptırdı. Bunlar sayıları az olan önemsiz bir topluluktur. Ancak bize karşı kin ve nefret doludurlar. Ama biz de her türlü tehlikeye karşı hazırlıklı olan bir topluluğuz. Sonunda biz onları bahçelerden, pınarlardan, hazinelerden ve onurlu konumdan çıkarmıştık. Böylece biz bütün bunlara İsrailoğullarını mirasçı yaptık. Derken Firavun ve adamları güneş doğarken onların ardına düştüler. İki topluluk birbirini görünce Musa'nın adamları işte şimdi yakalandık dediler. Musa dedi ki, hayır, çünkü Rabbim benimle birliktedir. O mutlaka bana bir çıkış yolu gösterecektir. Bunun üzerine biz Musa'ya, asan ile denize vur diye vahyettik. Deniz birden yarıldı. Onun her bir parçası da koca bir dağ gibiydi. Sonra biz diğerlerini de oraya yaklaştırdık. Musa'yı ve onunla birlikte olanların hepsini kurtardık. Sonra da diğerlerini suda boğduk. İşte bunda gerçekten bir ibret vardır. Ama çoğu yine de inanmazlar. Kuşkusuz senin Rabbin elbette çok güçlüdür, çok merhametli olandır. Onlara İbrahim'in kıssasını da anlat. Hani o babasına ve kavmine, siz kime ibadet ediyorsunuz diye sormuştu. Onlar da, biz bir takım putlara ibadet ediyoruz ve bunlara bağlı kalmaya da devam edeceğiz diye karşılık vermişlerdi. İbrahim dedi ki, peki onlar çağırdığınızda sizi işitiyorlar mı? Veya size bir fayda ya da zarar verebiliyorlar mı? Onlar, hayır ama biz atalarımızı da böyle yaparken bulduk dediler. İbrahim dedi ki, iyi de sizin ve geçmişteki atalarınızın neye taptığınızı hiç düşündünüz mü? İyi bilin ki alemlerin Rabbi dışında bütün bunlar benim düşmanımdır. Beni yaratan ve bana doğru yolu gösteren O'dur. Bana yediren ve içiren O'dur. Hasta olduğumda beni iyileştiren O'dur. Beni öldürecek, sonra beni diriltecek olan da O'dur. Ve ceza gününde kusurlarımı bağışlayacağını umduğum da O'dur. Ey Rabbim! Bana hikmet ver ve beni iyi insanlar arasına kat. Bana sonra gelecekler arasında iyilikle anılmayı nasip eyle ve beni nimet cennetinin mirasçılarından kıl. Babamı da bağışla. Çünkü o doğru yoldan sapanlardan oldu. İnsanların diriltileceği gün, Allah'a temiz bir kalple gelenler dışında ne malın ne de çocukların yarar sağlamayacağı o günde beni utandırma.
O gün korunanlar için cennet yaklaştırılacak, azgınlara cehennem gösterilecek ve onlara şöyle denilecek: Allah'ın dışında ibadet ettikleriniz nerede? Size yardım ediyorlar mı ya da kendilerine yardımları dokunuyor mu? Artık onlar, o azgınlar ve iblisin askerleri, tümü cehenneme tepetaklak atılacaklardır. Onlar orada birbirleriyle çekişerek şöyle diyecekler: Andolsun ki biz, sizi alemlerin Rabbi ile eşit tutarken elbette apaçık bir sapıklık içindeymişiz. Bizi ancak o günahkarlar saptırdı. Artık bizim için ne aracılar ne de sıcak bir dost yoktur. Keşke bizim için dünyaya bir dönüş daha olsa da inananlardan olsak. Kuşkusuz bunda elbette bir ibret vardır. Ama onların çoğu inanmazlar. Hiç kuşkusuz Rabbin elbette çok güçlüdür, çok merhametli olandır. Nuh'un kavmi de gönderilen elçileri yalanladı. Hani kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Sakınmaz mısınız? Kuşkusuz ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Ben bunun için sizden bir karşılık istemiyorum. Benim karşılığım ancak alemlerin Rabbine aittir. Öyleyse Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Onlar, sana bayağı kimseler uymuşken biz sana mı inanacağız dediler. Nuh dedi ki, benim onların yapmakta oldukları şeyler hakkında bir bilgim yoktur. Eğer anlayışınız olsa onların hesabının Rabbime ait olduğunu bilirsiniz. Üstelik ben inananları yanımdan kovacak değilim. Ben ancak gerçekleri açıklayan bir uyarıcıyım. Onlar dediler ki, ey Nuh! Eğer bu davadan vazgeçmezsen, iyi bil ki taşlananlardan olacaksın. Nuh dedi ki, ey Rabbim! Kuşkusuz kavmim beni yalanlıyor. Artık benimle onların arasında sen hükmünü ver. Beni ve benimle birlikte olan inananları kurtar. Bunun üzerine biz de onu ve onunla birlikte olanları bir gemiye yükleyerek kurtarmış ve sonra geride kalanları da suda boğmuştuk. Hiç kuşkusuz bunda elbette bir ibret vardır. Ama onların çoğu inanmazlar. Hiç kuşkusuz Rabbin çok güçlüdür, çok merhametli olandır.
Ad kavmi de gönderilen elçileri yalanlamıştı. Hani kardeşleri Hud onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Hiç kuşkusuz ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Ben bunun için sizden bir karşılık istemiyorum. Benim karşılığım ancak alemlerin Rabbine aittir. Siz eğlenmek için her yüksek yere bir bina mı inşa ediyorsunuz? Temelli kalacağını umarak sağlam yapılar mı ediniyorsunuz? Tutup yakaladığınızda zorbalar gibi mi yakalayacaksınız? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Size bildiğiniz bunca nimetleri veren, size davarlar ve oğullar, bahçeler ve pınarlar veren Allah'tan korkun. Çünkü ben sizin hakkınızda büyük bir günün azabından korkuyorum. Onlar dediler ki, sen bize öğüt versen de, öğüt verenlerden olmasan da bize göre birdir. Çünkü bu eskilerin geleneğinden başka bir şey değildir. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Böylece onu yalanladılar. Biz de kendilerini yok ettik. Doğrusu bunda ibret vardır ama onların çoğu inanmazlar. Kuşkusuz senin Rabbin çok güçlüdür, çok merhametli olandır. Semud kavmi de gönderilen elçileri yalanlamıştı. Hani kardeşleri Salih onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Kuşkusuz ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Ben bunun için sizden bir karşılık istemiyorum. Benim karşılığım ancak alemlerin Rabbine aittir. Siz buralarda, bahçelerin içinde, pınarların başında, ekinlerin ve salkımları olgunlaşmış hurmalıkların arasında güven içinde bırakılacağınızı ve dağlardan ustalıkla evler yontabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Düzene sokacakları yerde ülkede bozgunculuk çıkaran o aşırı gidenlerin sözüne uymayın. Onlar dediler ki, sen ancak büyülenmiş birisin. Sen de bizim gibi bir insansın. Eğer söylediklerin doğruysa, haydi bize bir mucize getir. Salih dedi ki, işte dişi bir deve. Onun içinde, sizin için de belli bir günde pınardan su içme hakkı olacaktır. Sakın ona kötülük yapmayın. Sonra sizi büyük bir günün azabı yakalar. Onlar buna rağmen deveyi boğazladılar. Ama yaptıklarına pişman oldular. Çünkü kendilerini o azap yakalayıverdi. Kuşkusuz bunda ibret vardır. Ama onların çoğu inanmazlar. Hiç kuşkusuz senin Rabbin çok güçlüdür, çok merhametli olandır.
Lut kavmi de gönderilen elçileri yalanlamıştı. Hani kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Kuşkusuz ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Ben sizden bunun için bir karşılık istemiyorum. Benim karşılığım ancak alemlerin Rabbine aittir. Rabbinizin sizin için yarattığı eşlerinizi bırakıyorsunuz da, insanlar içinden erkeklere mi gidiyorsunuz? Doğrusu siz sınırı aşan bir kavimsiniz. Onlar dediler ki, Ey Lut! Eğer sen bu davadan vazgeçmezsen, andolsun ki sürgün edilenlerden olacaksın. Lut dedi, Ben gerçekten sizin bu yaptıklarınızdan tiksinti duymaktayım. Ey Rabbim! Beni ve ailemi bunların yapmakta olduklarından kurtar. Bunun üzerine biz de onu ve geride kalanlar arasında bulunan yaşlı bir kadın dışında bütün ailesini kurtardık. Sonra da diğerlerini üzerlerine taşlar yağdırmak suretiyle yok ettik. O uyarılanların taş yağmuru ne kadar kötü olmuştu. Kuşkusuz bunda ibret vardır. Ama onların çoğu inanmazlar. Kuşkusuz senin Rabbin elbette çok güçlüdür, çok merhametli olandır. Eyke halkı da gönderilen elçileri yalanlamıştı. Hani Şuayb onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Kuşkusuz ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Ben sizden bunun için bir karşılık istemiyorum. Benim karşılığım ancak alemlerin Rabbine aittir. Ölçüyü tam olarak yerine getirin, asla eksik ölçenlerden olmayın. Doğru ölçüyle tartın. İnsanlara haklarını eksik vermeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Sizi ve önceki kuşakları yaratan Allah'tan korkun. Onlar dediler ki, sen ancak büyülenmiş birisin. Sen de ancak bizim gibi bir insansın. Biz senin yalancı olduğunu düşünüyoruz. Eğer doğru sözlüysen gökten üstümüze bir parça düşür. Şuayb dedi, Rabbim yapmakta olduklarınızı en iyi bilendir. Böylece onlar onu yalanladılar. Bunun üzerine azap onları gölgelerle kaplı karanlık bir günde yakalayıvermişti. O gerçekten büyük bir günün azabıydı. Kuşkusuz bunda ibret vardır. Ama onların çoğu inanmazlar. Kuşkusuz senin Rabbin elbette çok güçlüdür, çok merhametli olandır.
Bu Kur'an, kuşkusuz alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Uyarıcılardan olman için onu senin kalbine apaçık bir Arapçayla güvenilir ruh indirmiştir. Bu Kur'an, öncekilerin kitaplarında da vardır. İsrailoğulları bilginlerinin bunu bilmeleri kendileri için bir delil değil midir? Biz onu Arapça bilmeyenlerden birine indirseydik de bunu onlara o okusaydı, onlar yine de ona inanmazlardı. Biz onu yine de günahkarların kalplerine böylece sunmuş bulunuyoruz. Ancak onlar kendilerine farkında olmadan ansızın gelecek olan o can yakıcı azabı görmedikçe ona inanmazlar. O zaman da onlar, acaba bize inanmamız için bir süre verilecek mi derler. Oysa onlar daha önce bizim azabımızın çabuk gelmesini istiyorlardı. Şimdi söyleyin bana, eğer biz onları yıllarca nimetler içinde yaşatsaydık, sonra tehdit olundukları azap başlarına gelseydi, nimetler içinde yaşadıkları o yıllar kendilerine bir yarar sağlar mıydı? Bununla birlikte biz hiçbir kenti öğüt vermek üzere uyarıcılar göndermedikçe yok etmeyiz. Çünkü biz zulmedici değiliz. Bu Kur'an'ı şeytanlar indirmemiştir. Böyle bir şey ne onlara düşer ne de böyle bir şeye güçleri yeter. Çünkü onlar vahyi işitmekten uzak tutulmuşlardır. Öyleyse sen Allah'la birlikte başka bir ilaha kulluk etme. Sonra azap edilenlerden olursun. Sen önce en yakın hısımlarını uyar ve sana uyan inananların üzerine de şefkat kanatlarını ger. Bununla birlikte onlar sana karşı gelecek olurlarsa, ben sizin yapmakta olduklarınızdan uzağım de. Seni namaza kalktığında da, secde edenler arasında dolaştığında da gören, o çok güçlü, çok merhametli olan Allah'a güvenip dayan. Çünkü O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Şeytanların kime indiklerini size haber vereyim mi? Onlar günah işlemeye, iftira atmaya düşkün oldukları için onlara kulak veren herkesin üstüne inerler. Onların çoğu yalancıdırlar. Şairlere gelince, onlara da şaşkınlar uyar. Sen onların boş sözlerle uğraştıklarını ve yapmayacakları şeyleri söylediklerini görmüyor musun? Ancak inananlar ve iyi işler yapanlar, Allah'ı çok ananlar ve haksızlığa uğradıklarında kendilerini savunanlar bunun dışındadır. Zulmedenler çok yakında başlarına nasıl bir felaketin geleceğini anlayacaklardır.